Gülistan Dergisi Özel Sayı. Seyda Muhammed Feyzullah Konyevi Hazretleri anlatıyor. Hizmetin ilk yılları ve Seyda Hazretlerinin bir günü. Bismillahirrahmanirrahim. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri Konya'ya ilk geldiğimiz zamanlarda imkanlardan ziyade imkansızlıklarla başladı. Ancak biz imkansız ya da elverişsiz gibi görünen şeylerin nasıl mümkün olduğunu, nasıl elverişli olduğunu gördük Seyda Hazretleri ile. İlk yıllarımızda hizmet için gerekli olan binaların temeli atılırken Seyda Hazretleri bir yandan da insan yetiştirme odaklı hizmetleri yürütür, ertelemezdi. Henüz inşaat halindeki dergahta kartonlar serilir, pencereler naylon ve kartonlarla kapatılır ve Seyda Hazretleri o şekilde bize ders verir, bu faaliyetleri asla terk etmezdi. İlim konusunda hiç kimsenin boş kalmasını doğru bulmuyordu. İlmi hizmetlerden kendisi de geri durmuyor, bize imkansız gibi görünen şartlarda bile nasıl mümkün olduğunu yaşayarak öğretmiş oluyordu. Bir taraftan da insanları ihmal etmeden, irşat ve tebliğ vazifesini aksatmadan sohbetler yapar, gelen insanların her türlü dertleriyle ilgilenir, boş durmazdı. Yoruluyordu ancak yorgunluğa aldırış etmezdi. Her geçen gün hizmet aşkı devam ederdi. Böylece elhamdülillah hizmetler bu noktaya kadar geldi. Sofilere çorba yapacak bir mutfak, ekmek yapacak bir fırın olmadığı için sofilerin geldiği günlerde özellikle başta annem olmak üzere ve tüm ev halkı seferber olurdu. Rabbim o cennetten bizi mahrum etmesin. Ziyarete gelen insanları dergahtan asla aç göndermezdi. Hala özel günlerde veya bayramlarda annem kendi elleriyle kazanlarda yemek yapar ve insanlara hizmet etmenin Allah'ın rızasına açılan bir kapı olduğunu telakki ederdi. Hizmetlere her zaman bu idrak ve şuur ile bakılırdı. Belki bayramlarda rastlamışsınızdır. Bayram günü yediğiniz yemekler, bazı çeşitleri günler öncesi yapılan hazırlıklardan sonra Arefe gününün akşamında kazanlarla odun ateşinde pişirilen dolmalar ve türlü gibi yemekler, bayram sabahı mutfakta yapılan diğer yemeklerle beraber sofilere ikram edilir.
Tüm bunlar Hakk'a hizmet etmenin halka hizmet etmekle elde edileceği bilinciyle yapılır. Hatta Seyda Hazretlerinin menzildeki hayatından bir kesitle halka hizmet etmeyi nasıl önemsediği anlaşılır. Seyda Hazretleri hem medresede üstadlık vazifesini yapar hem de Sultan Hazretlerinin müezzinliğini yapardı. Bu arada tevbe edenlere zaman zaman talimat anlatırdı. Kendileri şöyle anlatıyor. Ben sofilere fırında ekmek yapılacağı gün derslerimden kalan boş zamanımı fırında ekmek yaparak değerlendirir, ezan vakti hemen gider, ezan okur, geri fırına döner, Sultan Hazretleri camiye gelene kadar beş on tane ya da daha fazla ekmek yapardım. Seyda Hazretleri o yıllarda bile az bir zaman bile olsa boş durmayı sevmez, hep ilim, zikir ve hizmetle uğraşırdı. Günlük hayatı. Seyda Hazretlerinin günlük hayatı gece imsaktan yaklaşık bir buçuk iki saat öncesinden başlardı. O saatte teheccüd namazını on bir rekat olarak kılardı. Teheccüd namazında Ramazan ayında olduğu gibi Yasin suresini okurdu. Sonra imsak girinceye kadar ayet ve hadis-i şeriflerde geçen dualardan oluşan Seyda Hazretlerinin kendisinin telif ettiği Evrad-ı Konyevi'yi okurdu. Camiye gider, sabah namazını kıldıktan sonra eve döner, güneş doğuncaya kadarki vaktin faziletinden dolayı dünya kelamı konuşmamaya özen gösterir ve Haşr suresinin son beş ayetini okumaya başlar. Daha sonra Hızır Aleyhisselam'ın evliyalara öğrettiği rivayet edilen duayı okumaya devam ederdi. Ayet-el Kürsi, Fatiha, Sure-i Kafirun, Felak, Nas, Salavat, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihatını yedişer kez okur ve ardından bunlardan sonra okunacak olan Allahümme gfirli ve li valideyye ve lil müminine vel müminat Allahümme ef'al bi ve bihim acilen ve ecilen fid dini ve dünya vel ahireh ma ente lehu ehluh ve la tef'al bina ma nahnu ehlul inneke gafurun halimun raufun cevvadun kerimun duasını da yedi kez okuyarak tamamlardı. Daha sonra duha yani kuşluk vakti girinceye kadar zikirle meşgul olmaya devam eder. Yüz Fatiha, yüz İhlas, Esmaül Hüsna ve sabah dualarını okuyarak duha vakti girmişse dört rekat duha namazı kılardı.
Daha sonra istirahate çekilir, biraz uyuyup dinlendikten sonra abdestini alır, abdestten sonra iki rekat namaz kılar, kahvaltısını yapıp öğle namazı için camiye giderdi. Öğle namazından sonra odasına çekilir, kitap yazımı ya da vird ile meşgul olurdu. Misafir varsa onlarla ilgilenirdi. İkindi namazını kıldıktan sonra hatme yapar, ardından bir cüz Kur'an-ı Kerim okurdu. Cuma günleri ikindiden sonra ise anne ve babasının markatlarını ziyaret eder, onlara selam verdikten sonra ruhlarına bir Fatiha, Muavvezeteyn yani Felak ve Nas sureleri ve on bir İhlas suresi okuduktan sonra Cuma günü okuması faziletli olan Kehf, Duhan ve Yasin surelerini okurdu. Akşam namazından önce yemeğini yer, abdest hazırlıklarını da tamamladıktan sonra camiye gider, namaz ve murakabeden sonra gelen misafirlerle ilgilenirdi. Sıkıntılarını dinler, onlara yardımcı olurdu.